Tekillerdeki öznelerimiz he, she, it'tir. He ne için kullanılır? He erkekler için kullanılır. She kadınlar için kullanılır. It cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanılır. Çoğullarda I, you, we, they'dir. I, ben. You, siz, sen. We, biz. They, onlar. Tekillerde fiillerde S ve S takısı getirilir. Örnek veriyorum. Örneğin gitmek fiilidir. Burada görüyorsunuz hem tekillerde hem çoğullarda. Tekillerde go gitmek anlamındadır. Tekillerde go'ya s takısı gelmiş. Neden? He, she, it'lerde fiile her zaman s ya da s takısı gelir. Çoğullara bakıyoruz. Çoğullarda gitmek fiili go. Yalın haldedir. Hiçbir ek gelmez. Demek ki biz geniş zamanda tekillerde eğer fiile s takısı geliyorsa biz bunun geniş zamanlı ve e, üçüncü şahıs tekiller olduğunu buradan anlıyoruz. Anlamamız da gerekiyor. Çoğullarda sadece özne ve arkasından sadece yalın bir fiil varsa bunun da biz buradan geniş zaman olduğu anlamını çıkartıyoruz.